Skype bağlantısıyla devam ediyoruz. Salim Manav'la şimdi transfer gündemini konuşacağız. Salim günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, transfer çalışmaları bütün takımlarda hızla devam ediyor elbette. İstersen şöyle bir Anadolu takımlarını özetleyerek başlayalım. Transferde şu an özellikle belirtmek istediğin noktalar, girişimler, görüşmeler ne aşamada, buradan başlayalım.
Tabii ki. Evet, istersen önemli gelişmeler var özellikle de Anadolu kulüplerinde. İstersen bir haber vererek başlayalım. Anadolu kulüplerinden geçtiğimiz yılda önemli bir başarı elde etmişti. Alanyaspor Fatih Tekke ile devam ediyor. Yarım sezon opsiyonlu geçtiğimiz sezon 1,5 yıl anlaşma sağlanmıştı Fatih Hoca'yla. Bu sezon Fatih Hoca tekrardan Alanyaspor'da devam edecek. Bir yıllık sözleşme imzalandı. Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Fatih Tekke dönemi tekrardan başlıyor Alanyaspor'da. Geçtiğimiz sezon iyi bir performans ortaya koymuştu Fatih Hoca. Özellikle de ilk giriş bölümünde ard arda mağlubiyetler olmuştu ancak sonrasında önemli bir başarı sergiledi ve takım ilk 10'da bitirdi ligi. Bu sezonda devam ediyor Alanyaspor'da Fatih Hoca. Bunun dışında Kasımpaşa'da geçtiğimiz programda da söylemiştim. Sami Hoca'yla yoluna devam ediyor. Sami Uğurlu Kasımpaşa'yla bir yıllık sözleşme imzaladı. Alanyaspor ve Kasımpaşa derken istersen Başakşehir'den bir bilgi verelim. Başakşehir'in geçtiğimiz sezon Aroko'dan kiraladığı stoper Opoko'nun 1,5 milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanıldı. Opoko gelecek sezon Başakşehir'de hayırlı uğurlu olsun. Bunun dışında birçok transfer gelişmesi yaşanıyor Ezgi. Özellikle de birincilik kulüpleri, ben bu sezon birincilik takımlarının daha farklı seviyede olacağını düşünüyorum. Çünkü lige veda eden takımlar güçlü bir şekilde giriş yapıyor. İkinci ligden birinci lige gelen kulüpler de keza aynı şekilde. İstersen Fenerbahçe ve Iğdır FK arasında olan transferlerden bahsedelim. Fenerbahçe'den ayrıldığı için bu oyuncular ben önemli görüyorum. Bilindiği üzere geçtiğimiz sezon Melih Bostan vardı. Melih Bostan Fenerbahçe'den Gençler Birliği'ne transfer olmuştu. Buradaki programlarda da birkaç kez söylemiştik. Melih Bostan'la ilgili dipnotlar vermiştik. Melih Bostan önemli bir performans ortaya koydu Gençler Birliği'nde. Fenerbahçe'nin bu sezon sonu itibariyle 2 milyon TL'lik satın alma önceliği vardı. 2 milyon TL karşılığında oyuncuyu kadrosuna katabiliyordu. Melih Bostan tekrardan Fenerbahçe'ye geri dönüyor. Fenerbahçe'den de birincilik takımı Iğdır FK'ya transfer olacak. Bunu da belirtelim. Üç ayaklı saç diyebiliriz, saç ayağı diyebiliriz bu transfere. Bunun dışında Omar Fayed geçtiğimiz sezon sürpriz bir şekilde Fenerbahçe'nin transfer ettiği bir oyuncuydu. 515 bin euro karşılığında oyuncu kadroya dahil edilmişti. Omar Fayed'in de yeni adresi belli oldu Ezgi. Omar Fayed de Iğdır FK'ya kiralandı. Bu bilgi net bir bilgi. Fenerbahçe ve Iğdır FK Mısırlı genç stoperin transferi konusunda anlaşma sağladı. Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun. Geçtiğimiz sezon Novi Pazar'da kiralık olarak forma şansı bulmuştu. Fenerbahçe'nin geleceğe yatırım olarak gördüğü stoperlerden birisi. Önemli bir isim olacağını düşünüyorum ben de. Mısır milli takımında da zaman zaman şans buluyor. Omar Fayed Fenerbahçe'den Iğdır'a gidiyor. Bunu da belirtelim. İstersen soru cevap şeklinde de gidebiliriz Ezgi.
Antalyaspor Alex de Souza ile yeni bir döneme başlıyor. Orada da zannediyorum transferde hareketlilik yaşanıyor şu anda. Antalyaspor nasıl bir kadro oluşturacak?
Evet.
Gündemde kimler var?
Öncelikle şunu söyleyeyim Ezgi. Antalyaspor başta olmak üzere Süper Lig'de birçok takımın transfer tahtası kapalı. Transfer tahtasının açılabilmesi için takımların ödeme yapması gerekiyor. Fakat lakin şöyle bir durum var. Transfer tahtası ve transfer cezası ikisinden ayrı bir nokta. Sportif ceza olarak nitelendirilen dosyalar ayrı. Mesela örneğin Samsunspor sportif ceza aldı geçtiğimiz sezon ve yürütmeyi durdurma kararı oluşturuldu. Bu karıştırılıyor. Antalyaspor'un transfer tahtası kapalı, ödeme yapması gerekiyor. Ödemesini yaptıktan sonra gündemde birçok isim var. Bunlardan birisi de Fenerbahçe'nin genç stoperi, geçtiğimiz sezon Kocaelispor'da, ondan önceki sezonda Göztepe'de kiralık olarak forma şansı bulmuş ve iyi bir performans ortaya koymuştu. Emir Ortakaya Antalyaspor'un transfer listesinde bazı isimlerden birisi. Galatasaray'dan Günay Güvenç'e de Antalyaspor talip oldu. Bu bilgiyi de paylaşalım. Fakat ben bu transferi bu noktada zor görüyorum. Yani Günay'ın Antalyaspor'a transferini zor görüyorum. Sebebi de Günay'la Galatasaray 3 yıllık sözleşme imzalamıştı ve geleceğe dair düşünmüştü Günay'ı. Her ne kadar yaş baremi fazla olsa da Muslera'nın arkasında iyi bir yedek olarak düşünmüştü. Bunun dışında Galatasaray'ın kalecilerinden birisi Cankat Yılmaz. Burada ilk kez paylaşalım. Cankat Yılmaz'a da La Liga takımı Real Sociedad talip oldu Ezgi.
Bir de Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir seçim gündemi var malum Euro 2024 sonrası.
Evet,
Bu konuyla ilgili de bazı istihbaratların olduğunu biliyorum. İsterseniz izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet, federasyonda seçim süreci yaşanıyor. Bu seçim süreci ilk kez Ezgi, Türkiye Futbol Federasyonu'nun hem sosyal medya hesabı Twitter yeni ismiyle X'ten hem de web sitesinden yazılı olarak duyurulmuştu. Fakat bununla ilgili kulüplere tebliğ edilmemişti bu süreç. Ben dedim bu belgeye ulaştım. Hatta görmüşsündür belki, paylaştım da çeşitli yerleri sansürleyerek tüm kulüplere TFF'den 18 Temmuz 2024'te Ankara'da olağan mali genel kurul olacağı yönünde, seçimli olağan mali kurul olacağı yönünde tebligat yapıldı. Yazılı olarak iletişime geçildi. Tüm kulüplere 18 Temmuz 2024'te seçim olacağı yazılı olarak tebliğ edildi. Bunu belirtelim. İlk kez yazılı olarak tebliğ edildi. Adaylar var. Mevcut adaylar var. Servet Yardımcı, Erdal Alkış, İsmail Uyanık adaylıklarını açıklayan isimler. Ancak şöyle bir durum var Ezgi. Türkiye Futbol Federasyonu'nda başkan olmak isterseniz eğer belli bir sayıda 66 diyebiliyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsin. 66 tane delegenin imzasını almanız lazım ve size imza verenler, örneğin Ezgi'ye imza veren delegeler Salim Manav'a veremiyor. Böyle bir şart koşuluyor. Bunu da belirtelim. Şu anki mevcut döngüde ismi çıkan adaylar aday adayı diyebiliriz.
Peki. Salim Manav, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Tabii şimdiden iyi bayramlar da diliyorum.
Çok teşekkür ederim Ezgi. Hem senin hem de izleyenlerin. Bay.